Şimdi konuşmasını yapmak için Sayın Bakan'a mikrofonu veriyorum.
Vali Bey.
Sayın Valim, Sayın Valime veriyorum mikrofonu.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerimiz, sevgili Bergamalılar, değerli mesai arkadaşlarım, belediye başkanlarımız, Göçbeyli beldesinin çok değerli sakinleri, siyasi partilerimizin, kamu kuruluşlarımızın çok değerli mensupları.
Geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Yıllardan beri bu yörenin gündeminde olan Çaltıkoru ve Yortanlı Barajı'nı geldik. Göçbeyli'nin taşkın koruma önlemlerine yönelik ihalesi de yine Haziran ayı içerisinde yapılıyor. Zaman zaman selden zararlar oluşuyor, taşkınlar oluşuyor. Böylece bunun da önüne geçilmiş olacak. Bergama, Karalar Göleti ve sulaması. Bu da bin yedi yüz yirmi dekar bir araziyi ilgilendiriyor. Bunun da ihalesi yapıldı ve çalışma başladı.
Yemin ediyorum.